Hamdi abi bak. Bu bizim tarlanın pamuğu. Zerre hastalık bulamazsın bak. Neden? İlacını da bakımını da eksik etmiyoruz da ondan. Senin 40 dönüm tarlanı tomurcuk yanığı vurmuş. Sen hala diyorsun ki ben ne yapayım? Hamdi abi Allah aşkına ne yapacaksın? Ziraat Bakanlığı diye bir şey var. Duydun mu? Heh. Ziraat Bakanlığı bu pamuklara bulaşan her türlü hastalıkla ilgileniyor. Aklına ne gelirse. Çok var. Alo.
Alo.
Müjgan, iyi misin?
Fikret. Ben çok iyi değilim. Yani ben çok kötü bir durumdayım. Yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu, ne oldu? Bir şey mi oldu sana? Müjgan konuşur musun? 30 milyon 122 bin lira. Vay vay. Hiçbir şey bırakmamış mı?
Hiçbir şey. O kıytırık bir konak var ya, küçük konak dedikleri. Onu bırakmış. Zaten onu satsan 5 kuruş etmez bugünün parasıyla.
Paranın nerede olduğunu da bilmiyoruz değil mi?
Züleyha'dadır.
Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum ama Züleyha'dır.
Hiç zannetmiyorum, öyle bir şey yok.
Halacığım, Yılmaz'ın varı yoğu Züleyha'ydı. Tabii ki de Züleyha'dadır.
Müjgancığım artık unut bu Züleyha'yı, çıkar bu kadını kafandan. Mevzu o değil zaten. Züleyha'nın elinde 30 milyon olacak, küflü kokuşmuş konakta oturacak. Mümkün mü? Elinde silahlı bir adam durmadan yanında. Niye onun ağız kokusunu çeksin? Çıkar gider. Bunlar %100 boşandıktan sonra zaten kaçacaklardı. Ben bundan eminim. Çünkü o parayla isterlerse dünyanın öbür ucuna giderler. Bu kadar. Öldü işte. İnsan ne zaman öleceğini bilmiyor tabii. Sen biliyor muydun bir şey?
Bilmiyorum Beyciğim. Zaten bilsem geldiğimde söylerdim.
Haklısın.
Yılmaz bana da hiçbir şey söylemedi bu konuyla ilgili. Her neyse, bunları sonra konuşuruz zaten. Sizin artık burada durmanızın bir manası yok. Hadi toparlanın eve geçelim.
Hayır. Ben gidemem.
Müjgan,
Gerçekten. Bizim babamın yüzüne bakacak yüzümüz yok.
seni gayet iyi anlıyorum. Ama amcamı da iyi tanıyorum. Amcam sizi affedecek, merak etmeyin. Zaten torununu çok özledi. Hadi lütfen.
Gerçekten gelemem.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.